Herkese merhaba. Bugün rütbeli oynayacağım. Savaştığım yerleri koyacağım ama. Yani bu video da beş dakika falan olacak. Evet arkadaşlar, bu biz bugün birini satmaya geç kalacağız. <laughs> Otur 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 otur. Wow. Of of of, kebaba gel be. Of. Nam, of, kola da var yanında, mis. Çok güzel. Oh. Uhu, döner döner. Ay kebap kebap. Bunu alamıyorum. <laughs> Neyse ben gidiyorum buradan. Ona oraya gitmem lazım işte. Ee, böyle bir yere geldim ben ama hayırlısı bakayım. Şöyle. Bu ne? Wow. O, o ne be? Lan! Nereden sıktı o? Lan neredesin? Lan oğlum gel lan. Benim eğlencemi bozarsın. Bıçak atacaktım ya. Neyse. Alalım şöyle bunu. Ya ben şeye binecektim. Ya ne oluyor? Ben trene binecektim ya. Düt düt. Düt düt ne alaka? Koş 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 koş. Uh. Bismillah. Biniyorum. Başla. A, o, a, a. A, yupi. Yupi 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 yupi. O, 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 o. Anne. Oh. Wow. Alkış. Ne? Bir dakika. Hı. Peki, neyse. Şimdi Toros'um nerede benim?
Benim arabamı çalmış. Arabamı ver lan. Senin ben. İşte böyleler insanlar. Sen böyle değilsen like at hemen. Arabamı çalmamıştır inşallah da arabamı çalmış gıcık ya. O beklesin maç sonu. Hüyayemi çağıracağım, onu dövsünler. Gel oğlum. Gel lan arabayla. Ben bunu mu kovalayacağım? Aha, çalmamış. Ben olsam çalardım ve kaçırırdım. Nerede bu şimdi? Ses çıkıyor ama neredeyse bak neredeyse. Bu ne lan? Neredesin? Hollo hollo. Geberiyordum lan az önce. Ne ara doldu çanta? Oo, iki tane iki yüz bilmem kaç. Hiç mi çantada yer olmaz lan? Kim sıkıyor yine? Lan mermi. Oh, mermi doldurmam lazım. Neyse. Direkt ben şunu bir çıkartayım.
Bir tane adam buldum yine. Şimdi gel. Nereden sıkıyor bu? Ya dayıoğlu sen nereden sıkıyorsun? Benim gözüm bak zaten iyi görünüyor. La la. La oğlum la dursan sen görüyorsun. Kesin buradasın bak oğlum. La oğlum sen neredesin? Bismillah. Oy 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 oğlum. Bakın şimdi burada nasıl da pusu kuruyor. üç x'im olsa çok yaparım da. üç x'im yok. La bu buggy sevdası nedir oğlum? Oy oy oy. Devam ki. Ölsem mi acaba dayı oğlu? Sonunda adam var. Çok iyi pusuydu değil mi? Bana göre iyi pusuydu.
Bakın şimdi. Lan öleceğim lan. Lan. Baba öleceğim. Geberiyordum lan az önce. Kimse de mi üç x yok ya? altı x var adamda. Al işte. Neyse. Kimse yok ya niyeyse. altı kişi kaldık. Benle beraber derken ne yapıyor bu burada? <laughs> Pusu kurmuş bekliyor. Ha işte adam. altı x ya. Daha iyi resmen. Nerede adam? Aha da şurada. Çok iyi. iki yüz on bir metre. Çok iyi.
Aha. Hadi be sen de öl. Bir dakika lan, bunu öldüreceğim ya. Gaza geldim. Hayır. Yine sonunda öldüm ya. kırk altı puan geldi. Evet arkadaşlar, bu video bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.